Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Behlül Buksa beraber yepyeni bir videoyla karşındayız arkadaşlar. Bu videoda P U B G Mobile yeni gelen Royal Pass'ı açacağız. Bu arada arkadaşlar bu video seslendirme olacak, küçük kısa bir video olacak. Nedeni de benim salaklığımdan dolayı. Yani filtreler koymuştum, bu filtrelerde hata çıktı. Onun için de senin sesimi çok kesmiş. Biraz geldiği için öyle oldu. Yani haberiniz olsun, oyunu da o yüzden bir tane daha bir adama koymadım. Sessiz kötü olur diye. Şimdi hemen videomuza geçelim. Haberiniz olsun, seslendirme olacak. Ve şimdi üç yüz altmışlık olanı alıyoruz. Alıyorum. Buradan burada emoji seçilebiliyorsunuz. Pelat alanı için dokuz yüz altmış hocayı taraf eski emojilerden hatta sürümcü dansı diye geçen emojilerden birini alabiliyorsunuz. Yani. Ve ben de üç yüz altmış oradan alıyorum. altmış düşürmüş. Ve aldım. Alıyorum, aldım. İlk Royal Pass'ım hayırlı uğurlu olsun. Şimdi hemen toplayalım. Ee, buradan işte Prime Plus falan var. Klasik yine aynı onlar. Hepsini alalım. seksen U C. A G kim seçer ya? <laughs> Diyelim. Gel git tanrısı seti güzel. Çöl Fatih M on altı A dört. Bu iki silah da çok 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 güzel bir silahlar. Haberiniz olsun arkadaşlar. Burada yine bundan bu parçacıkları da yapacağım. Ben motor alabiliyorsunuz. Motoru da yükseltmek istiyorum da ben büyük ihtimal yükseltemeyeceğim. E, sağlık olsun. Yani iki level ya da üç level çalışacağım. Buradan işte görevler bunlar. Ee, şimdi setimizi giyelim. Arkadaşlar. Setimiz bu. Gel git tanrısı güzel. Ve M on altımızı da buradan takalım. Bu arada cidden set çok güzel. Ee, işte burada bu arada kademeler de değişti, haberiniz olsun. Kademeler de yeni görüntüsü böyle oldu. Çok güzel olmuş. As ustası, as otoritesi, yani artık as var yani. Büyük ihtimalle o, o da beş beş olur, belki iki buçuk, iki buçuk tam emin bilmiyorum onu. Normal gibi oldu. Hani iki tane rank ayırdılar yıldız ama mantığından ben de mantıklı bronz falan çok iyi. Bir videonun geldik. Video beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Dediğim gibi yani bir tane sıkıntı çıktığı için Gürkan'la maçımız gitti. Gürkan'la da çektiğim video çöp oldu. Sağlık olsun. Bu videoda hani buna iki ses kaydı koydum. <laughs> Zaten. Neyse <clears throat> artık güzel bir P U B G Mobile P E S videoları gelecekti. Haberiniz olsun, bir de Euro Truck da gelecek düşünüyorum. Kimin çekmeyi de. Neyse bu videoyu like atıp kanalıma abone olun. Hadi görüşürüz, Allah'a emanet.